Ee, Beste e, bir ay kadar ameliyat olan bir hastamız. Ee, bazı hastalarımız sürecin nasıl olduğunu merak ediyor. Bir ay sonra e, geldi bana kontrola. Ben ona masajlarını söyledim. Beste, ameliyat öncesi kısaca tabii hep nasıldı? Heyecanlı mıydın?
Her şeyden, evet her şeyden çok korkuyorum. Damar yolundan bile ama ameliyattan çıktıktan sonra hani herkese dedim ki bunun için mi korkuyormuşum? Hiçbir sıkıntı yaşamadım ameliyat ve ameliyat sonrasında.
Bir ağrınsızın oldu mu?
Yok, hiç olmadı.
Gözlerine şişlik oldu diye biliyorum ben.
Onda tabii oldu.
Ama o geçti.
Evet.
Kalmadı bir şey gördüğünüz, yani şu anda gördüğümüz gibi herhangi bir şey kalmadı. Ee, peki şu anda rahat mısın? Sana göre nasıl durum?
Çok rahatım. Rahatça da nefes alabiliyorum. Sadece tabii de yandan fotoğraf çekiyorum. Galerim doldu. Onun dışında <laughs> evet.
Bol bol çekiyorsun yani yandan fotoğrafları. Galerini doldurdu mu?
Evet. Önden çekmiyorum bile, doldu galerim.
Şu mutlu musun şu anda?
<laughs> Çok mutluyum. Gerçekten yirmi yıldır beklediğim an gibi.
Peki söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Çok memnunum Sezai Bey'den. Herkese tavsiye ederim.
Ay, teşekkür ederim. <laughs> Peki görüşmek üzere. Kolay gelsin.